Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. İlk buradaki on tane kutuyu açacağız. Var burada. Destansı güzel. Bakalım Süper Ender. Süper Ender. Arkadaşlar. Bir şey çıkmadı çok. Şimdi bunu açıyoruz. Bunu açtık. Da bir şey çıkmadı hiçbirinden ya. Üzücü son. Destansı. Ya of ya. Hep destansı çıkıyor, hiçbir şey çıkmıyor. Ya!
Yine en
İnşallah gizemli olur. Amin. Ya destansı yüz kredi çok kötü bir şey değildir. İyidir. Krediyi bir, iki, üç. Gizemli! İnşallah karakter çıkar. Amin.
kostüm de çıkabilir.
Hiper şarj. Hiper şarj ayı. Hiper şarj ayı. Moralimizi bozmuyoruz. Hiper şarj.
Evet ama karakter çıksa daha iyi.
Aynen çok iyi olurdu ya. Hiç karakterim yok zaten. Bu hesap yeni zaten arkadaşlar. Benim eski telefonum bu bozulduğu için buradan oynuyoruz. Şurada da bir tane kutum vardı arkadaşlar. Propas'tan. Bunu da açıyoruz. İyi. Zaten bütün şansımı orada kullandım. Büyük ihtimalle bir daha çıkmaz. Burada iki kutum vardı. İlk bunu bas. İlk. Yok. İkimiz aynı anda basacağız. Bir, iki, üç. Destansı. İkimiz aynı anda. Destansı açılıyor.
Destansı.
Kostüm. Kostüm.
Destansıdan kostüm çıktığını hiç görmedim.
Ben gör. Bana bir kere Süper Ender'den karakter çıktı.
Hmm, e,
Altın Barley çıkan şeyler. Altın Barley. <laughs> Bir de buna hiper şarj çıktı.
Ben kaç karakterim var?
Ee, yirmi üç.
Bayağı.
Bak bu oyuna yeni gelen karakter çıktı dün kutudan.
Ben o kadar onu istiyorum.
Hmm. Belki arkadaşlar yeni video gelebilir. Abone olup
Like atmayı.
unutmayın. Hadi bye bye.